Merhaba arkadaşlar, Uzayman Galaksy Türk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın yedi harikasından bahsedeceğim. Arkadaşlar birincisi Gize Piramidi arkadaşlar. Mısır'daki Gize Piramidi. İkincisi Babillerin Asma Bahçesi. Bu tarihi bir e, şeydi. Onu unuttum tam olarak. Tarihi ve şu an kalıntıları var sadece. Olimpiyadaki Zeus heykeli. Yunan, Yunanların Zeus heykeli galiba. Efes'teki Artemis Tapınağı. Efes, Efes Antik Kenti Türkiye'de bu. Rod, Rod, Rodos heykeli. Bunu tam olarak bilmiyorum. İskenderiye Feneri. Bu da galiba bunun adını unuttum. Neyse. Arkadaşlar şimdi biraz başka onun dışındaki değerli yapıtlardan bahsedelim. Eyfel Kulesi mesela benim favorilerimden biri. Taç Mahal benim favorilerimden biri. En favorim Eyfel Kulesi ama arkadaşlar. Topkapı Sarayı, işte Dolmabahçe Sarayı. Bunların hepsi tarihi yerler. Türkiye'de de bir sürü var. İngiltere'de Big Ben Saat Kulesi var arkadaşlar. <coughs> Bugün videomuz bu kadardı. Uzayman Galaksy Türk kanalına abone olmayı, bu tür içeriklerin devam gelmesi için videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Görüşürüz.